Babanızın asistanı aradı. Saat 4'teki toplantınız şirkette olacakmış.
Tamam. Başka?
Bir de kahvenizi getiriyorum hemen.
Sağ ol.
Dünkü olay tam bir kabustu. Yani Kuzey sizin de orada olmanıza iki kat üzüldü.
Ben de çok üzüldüm.
O adam sizin arkadaşınız mıydı?
Yo hayır, ortamdan tanıyorum. Spordan falan. Düne kadar da merhaba merhaba.
Anladım. Yani o kadar hassas bir durum ki bu. Güney bile yeni öğrendi. Kuzey bu konuyu kimseyle paylaşmak istemiyor.
Tabii canım. Kimseye söylenecek bir durum değil zaten.
Neymiş o bakayım?
Önemli bir şey değil. Kahveler iki oldu Cemre.
Neler gizliyorsunuz siz benden ya? Gerçekten Cemre ile aranızda bir şeyler olduğunu düşünmeye başlayacağım ha.
Daha neler. Sen neredesin dünden beri? Yoksun ortada.
Kusura bakma ya, dün gelemedim. Küçük bir aile meselesiyle uğraştım ama halloldu sonunda.
İyi bari.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Banu Hanım bugün de gelmiyormuş, rahatım yine.
Niye? Hasta mıymış?
Vallahi bilmiyorum, galiba.
Merhaba.
Ne oldu? Niye geldin?
Güney'le konuşmam lazım.
Güney şirkette değil, daha gelmedi.
İyi. Beklerim o zaman. Kimseyi arama hemen, olur mu? Kimse bilmesin buraya geldiğimi. Her şey çok zor zaten, bir de sen karıştırma ortalığı.
Güney! Seninle konuşmamız lazım.
Tabii.
Müsait olduğunda odama gel.
Tamam.
Güney. Simay geldi.
Şş, sen beni şu sağda bir yerde salla da sen de standların başına geç.
Şu işler bitsin beraber gideriz.
Te Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum ördek ailesi gibi yan yana dolaşmayalım. Bir işi iki kişi yapıp zaman kaybetmeyelim ya boşu boşuna.
Bitti zaten oğlum. Bir şey kalmadı. Asıl avukat ne diyor sen onu söyle bakayım.
Ne desin? Davayı açarız diyor.
Hadi hayırlısı.
Ben gerçeği anlatmadım ona. Yani ne olup bittiğini falan.
Ee?
E'si şu, iki kişi anlaşırsanız tek celsede boşanırsınız diyor.
Şahane.
Evet. Şu sağda sallasana beni.
Yok, ben senin yanındayım. Beraber yapacağız her şeyi.
Bak şimdi.
Uzatma lan. Kıracağım sarı kafanı ha.
İyi hadi bakalım.
Güney, seninle yalnız konuşabileceğim başka bir yer var mı?
Ben her şeyi biliyorum zaten. Rahat ol.
Benim için hava hoş. Ama Güney rahatsız olabilir senin duyacaklarından. Sonuçta aile meselesi. Sen de bu ailenin bir parçası değilsin. Ya bilmediğin şeyler, sırlar olabilir. Değil mi Güney?
Cemre, lütfen.
Peki.
Evet. Seni dinliyorum.
Bu iş böyle olmaz Güney. Bu şekilde bitmez. Beni hayatınızdan bu kadar kolay çıkartamayacaksınız.
Bu benim elimde olan bir şey değil. Kuzey senden boşanacak.
Kuzey durumun farkında değil. O hala beni tanıyamadı. Yanlış değerlendiriyor beni. Aslında ben onun her türlü durumuna katlandım. Sessiz kaldım. Ama o ilk fırsatta beni hayatından çıkarmak için elinden geleni yapıyor. Ben öyle bir kalemde fırlatılıp atılacak insan değilim.
Ne istiyorsun?
Zorla Kuzey'e yamanacak değilim. Boşanmak için şartlarım var.
Seninle pazarlık yapmayacağım.
İster yap, ister yapma. Ama biliyorsun, bende sırrınız var.
Hiçbir şey ispat edemezsin.
Kafaları karıştırsan bana yeter. Herkesin içine kurt düştükten sonra.
Şirket Tekinoğulları'nın çiftliğine döndü ya.
Nereden tanıyorum ben bu kızı?
Simay, Kuzey'in karısı.